Ama biyoloji öyle bir alan ki bize şunu öğretiyor. Kusurlar dahi ihtişama dahildir. Bizler eşyaya idrakımızın adeta sınır boylarını tutan anlatıların bize izin verdiği açılardan yaklaşırız. Tanrı var yok böyle şeyler söylemez evrimsel biyoloji, söyleyemez çünkü. Sadece bu da değil, bizler çoğu zaman olanı olduğu gibi konuşmak yerine olanı kendi ideoloji ve inançlarımızın geometrisine göre eğip bükebiliyoruz. Bunu yapıyoruz. Şimdi biliyoruz ki yanlış bilen ve bildiğinden emin iki insan en olgun tartışmayı yürütseler de doğruda mutabık olabilmeleri, doğruda birleşebilmeleri çok zor oluyor. <clears throat> Evet, tarçınlı çayımı aldım geldim. Bu sesi de duydunuz. Olur, bazen duyarız bazı şeyleri. Evet, notlarımda karşımda neyi hangi sırayla anlatacağımı arada unutursam hatırlamak üzere bakmak gerekiyor. Evet, kısa bir aradan sonra Lartes'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün evrim ne değildir üzerine konuşacağız. Ufak bir giriş yapmak istiyorum en başta. Evrim ne değildir demeden önce. Hayatımızda yer yer cüzi irademizi ölçeğinde kendi ellerimizle kurduğumuz ama genelde ufak değişikliklerle kopyalayıp etrafımızda olup bitenleri oradan anlamlandırdığımız anlatı ve anlam setlerimiz vardır. Önümüze çıkan sorulara genelde bu anlam setlerinden cevap veririz. Tabiri caizse bizler eşyaya idrakımızın adeta sınır boylarını tutan anlatıların bize izin verdiği açılardan yaklaşırız. Tam burada hatırlamamız gereken bir şey var. Zihnimizin boşluk ve netsizliğe karşı acizliğinden kaynaklı aceleciliğimiz ve muhtemel cevapların temel anlatılarımızla uyuşmama ihtimaline dair tahammülsüzlüğümüz bir araya gelip bizi bilmediğimiz konularda biliyormuş gibi davranmaya, daha doğrusu çoğu zaman biliyormuşuz gibi düşünmeye, inanmaya sürükleyebiliyor. Ve bu çok doğal, çok insani. Kendimden biliyorum. Tam da bu yüzden ara ara kontrol etmesi zor olsa da kendimize sormamız gereken bir soru var. Acaba şu an hoşuma gidecek cevapları kabul etmeye dair arzum meseleye dair hakikate yaklaşma isteğimin önünde mi değil mi? Şimdi bu sorgulamayı evde tek başına dingin bir zihinle yapmak dahi kolay değilken bir tartışma sırasında yapmak gerçekten imkansız hale gelebiliyor. Sadece bu da değil, bizler çoğu zaman olanı olduğu gibi konuşmak yerine olanı kendi ideoloji ve inançlarımızın geometrisine göre eğip bükebiliyoruz. Bunu yapıyoruz. Halbuki sağlıklı bir tartışma içinde bulunmak da zorlaşıyor tabii ki. Hele ki fikrin bizim ağzımızdan çıkıyor olmasından kaynaklı bir takım duygularımız Karşı tarafı anlamamız adına ihtiyacımız olan sabır ve öz kritik becerimizi baskıladığında tartışmanın sıhhati açıkçası tartıştığımız odayı bizden önce terk edebiliyor. Sonuç ise yorgunluk ve bir garip kakafoni oluyor. Şimdi tartışmayı aklı selim bir tavırla yürütebilmek için bazı tavırları hal edinmek gerekiyor tabii ki. Bu da ciddi bir tecrübe istiyor. Bu tecrübe de oturduğumuz yerden gelmiyor açıkçası. Bu tecrübenin maliyeti ciddi bir zaman, katledilmiş onca tartışma, belki kırılmış onca kalp olabiliyor. Sadece evrimsel biyoloji değil, hayatın olağan akışında karşımıza çıkan bu sonuç vermeyen ve aslında yorgunluktan başka bir çıktı alamadığımız bu garip kakafonilerde eksik olan tek şey tartışma irfanı değil. Keşke tek eksiğimiz genelde bu olsa. Bu sonu gelmeyen tartışmaların bir diğer büyük sebebi ise yanlış bilgi ve onunla aramızda kurduğumuz kişisel, psikolojik ilişki. Şimdi bir tartışma hayal edin. Tarafların tamamı şirazeden çıkmış ama bir taraf hiç yoktan ortaya koyduğu veriler ve bilgiler açısından haklı. Ne duyarız biz böyle bir tartışma karşısında genelde? Ya adam haklı ama üslubu sorunlu. Ancak size anlatmaya çalıştığım şu anki tartışmalar genelde öyle taraflar arasında gerçekleşiyor ki iki tarafta da endişe verici derecede kendinden eminlik ve korkunç bir bilgi eksikliği gözlemleyebiliyorsunuz. Şimdi biliyoruz ki yanlış bilen ve bildiğinden emin iki insan en olgun tartışmayı yürütseler de doğruda mutabık olabilmeleri, doğruda birleşebilmeleri çok zor oluyor. Şimdi evrim teorisi etrafında dönen avamca tartışmalara bakın, orada da bunu göreceksiniz. Hatta az daha dikkat kesilirseniz tartışmada evrim teorisinin konuşulmadığını, ideolojilerin, inançların, dini mitlerin, inanca dair anlayış ve yorumların, dünya görüşlerinin birbiriyle yarıştırıldığını göreceksiniz. Yani evrim teorisi adına yapılan tartışmaların çoğunda evrim teorisinin kendisini göremiyoruz. Ben şunu çok gördüm. Güya evrimi savunan biri ortaya bir argüman koyuyor. Argümanın evrim teorisinin bilimsel iskeletiyle yakından uzaktan alakası yok. Evrim teorisini baştan reddeden kişi de sanıyor ki evrim teorisi bu elemanın iddia ettiği şeyleri savunuyor. Çok bariz ki iki taraf da dizini kırıp ciddi bir merak ve samimiyetle konuyu öğrenmeye çalışmamış. Hep ikinci, üçüncü kişilerden meseleyi duymuşlar. Biri kendi dünya görüşüne teori içinden meşruiyet alanı yaratıp kendi hayatını, yani bu çok komik bir ifade ama bilimsel olarak yaşadığını iddia etmeye çalışıyor. Ya hayat bilimsel olarak yaşanmaz arkadaşlar. Bilimin aslında kendi dünya görüşünü daha fazla desteklediğini gösterebilecek alt metin haykırmaya çalışıyor aslında o konuşmada. Aslında teorinin bilimsel iskeletinden vesaire falan haberi yok çünkü derdi o değil. Diğer tarafta da teoriyi baştan reddetmiş, olanın ne olduğuna dair ciddi bir merakı yok.
Şimdi bu kolay bir yol, kolay bir tartışma. Bu yaşamak için de çok kolay bir yol açıkçası. İnsan da maalesef kolay yolları çok rahat tercih ediyor. Fakat bizler bu kolaycılığın getirdiği aceleci genel kabul ve kanıların yarattığı atmosferde sadece evrim teorisini değil, hayata dair herhangi bir konuyu etraflıca anlamamız, idrak edebilmemiz mümkün değil. Bu yüzden bugünkü muhabbetimizin merkezine evrim ne değildir sorusunu koydum. Hemen bir örnek verelim. Evrim teorisi Tanrı'nın var olmadığını kanıtlayan bir teori değildir. Şimdi ben Müslümanım da bunu o yüzden söylüyorum sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Müslüman değilim. Kurumsal bir din ya da Tanrı inancım yok. Ancak durum bu. Evrim teorisi Tanrı'nın var olmadığını kanıtlayan yahut Tanrı yoktur iddiasında bir teori değildir. Bilimsel teoriler böyle şeyler iddia edemezler zaten. Evrim, canlılığın var olduktan sonraki hikayesine dair bizlere açıklama alanları yaratır. Yaratılış ise evrimin ne konusudur ne de alanıdır. Yaratılış dediğimiz hikayeye dair hiçbir iddiası olamaz bilimsel evrim teorisinin. Eğer Müslümansanız bence evrim imanınızı da kaçırmaz. Evrim tabiatta gözlemleyebildiğimiz apaçık bir olgu. Hatta inanan biri için evrimsel biyolojinin vesilesiyle canlılığın hikayesine dair artan marifeti, bilgisi onda öyle bir hayret uyandırır ki belki de sanatı icra ettiğini düşündüğü sanatkara, yani yaratanına muhabbetini dahi ziyadeleştirebilir, artırabilir. Evrimsel biyoloji etrafında yazılmış hiçbir bilimsel makale Tanrı'nın varlığı veya yokluğu ile ilgili bir şeyi ifade etmez. O makalelerde bunlara rastlayamazsınız. Bunu iddia ediyorsa zaten bilimsel bir makale değildir o. Evrim teorisi üzerinden kişinin şahsi çıkarımlarıdır. Bu şahsi çıkarımların evrim teorisiymiş gibi anlaşılması konunun anlaşılmasını da zorlaştırıyor. Demin bir cümle kurdum. Evrimsel biyolojiyi ilgilendiren hiçbir makale Tanrı'nın varlığı ile ilgili bir şey söylemez dedim. Neden? Çünkü söyleyemez. Geçen podcastlerin birinde de ifade etmiştik. Bilimsel makaleler gözlemlenebilir, test edilebilir, deneye tabi tutulabilir ya da üzerinde eğitimli tahminlerde bulunabileceği yanlışlanabilir olay, olgu ve önermeler üzerine yazılır. Bir şeye bilimsel bilgi, bilimsel makale, işte bilimsel kanıt diyebilmeniz için yolunun buradan geçmesi gerekiyor. Tanrı'nın varlığı veya yokluğu bu metodolojik sınırların içinde test edilebilir bir şey değil. Tam da bu yüzden evrenin alışılmış gerçekliğinin ötesine işaret ettiğini düşündüğümüz konsept ve olguları bilimin alışıldık testlerine bırakmamalı, İkisi arasındaki anlam ve alan farkının bilincinde olmalıyız. Eğer biri özellikle bilimsel etiketini kullanarak size Tanrı'yı bilimsel olarak kanıtladığını söylüyorsa önce kendine sonra size yalan söylüyor demektir. Tam tersi için de geçerli. Eğer biri size Tanrı'nın yokluğunu bilimsel olarak kanıtladık diyorsa o da yalan söylüyor demektir. Bu iki tür iddianın sahipleri bilim ve bilimsel metodolojinin doğal sınırları, felsefi problemleri ve prensiplerinden haberdar olmadıklarını ve kelimenin tam anlamıyla en hafif tabiriyle boş konuştuklarını söyleyebiliriz. Çünkü Tanrı'nın varlığını kendinizce delillendirmekle bilimsel olarak kanıtlamak farklı şeylerdir abi. Bu yüzden sadece evrim teorisi gibi bilim tarihinin en önemli ve en çok teste maruz bırakılmış teorisi değil, hiçbir bilimsel teori yahut bilimsel makale Allah'ın varlığı ya da yokluğunu kanıtlamaz. Neden? Çünkü kanıtlayamaz. Bilim bu konularla ilgilenmez diye sağda solda duymuşsunuzdur. Bilim tenezzül etmediği için bu konularla ilgilenmiyor değil. Bilim bu konularla metodolojik olarak ilgilenemeyeceği için bu konularla ilgilenemiyor. Hala neden ya diyorsak büyük ihtimal bilimin tam olarak ne olduğundan haberdar değilizdir. Bilimin nasıl bir bilgi üretme aracı olduğundan habersiziz demektir. Habersiziz, konuşamıyorum da. Meseleyi evrim teorisine getirirsek biz neye evrim diyoruz? Popülasyonlar arası gen ve özellik dağılımının nesilden nesile dağılımına evrim diyoruz. Bu bizim tabiatta gözlemleyebildiğimiz bir olgu. Bu olguyu inceleyen, yani popülasyonlar arası gen ve özellik dağılımını, değişimini inceleyen bilim dalına ise evrimsel biyoloji diyoruz. Bu dağılım ve değişimi en iyi şekilde açıklayan teoriye ise evrim teorisi diyoruz. Olay bundan ibaret. Tanrı var yok böyle şeyler söylemez evrimsel biyoloji, söyleyemez çünkü. Zamanınızı böyle tartışmalarda kaybetmeyin. Aklınıza şu an yavaştan <laughs> gelmeye başlayan soruları ben tahmin edebiliyorum. Ama onları açarsam şimdi burada uzar gider bu podcast. Siz yorumlara yazın, ben hepsine tek tek cevap vereyim. Peki neden biz sürekli Tanrı'nın varlığı ile evrimsel biyolojiyi yan yana tartışıyoruz diyorsanız bu bambaşka bir hikaye. O yüzden onu bir başka podcast'in sohbet konusu olarak tutuyorum kenarda. Tartışmalarda göreceğiniz bir başka şey ise madem evrim en güçlünün hayatta kalmasıdır, o zaman falanlı filanlı argümanlar. Halbuki modern evrimsel sentezin, hatta Darwin'in evrim teorisinin de dahil hiçbir temel önerme ve ilkesi en güçlünün hayatta kalması gibi bir iddia barındırmaz. Bunlar ya uydurma ya da yanlış <laughs> anlamadan kaynaklı bilgiler. İşte gereksiz tartışmalara ayırdığımız vaktin onda birini kendimize şüphe duyup Zihnimizi kuran bilgileri test etmek için kullansak aslında birçok sorun daha başlamadan çözülecek. Ama işte kolay değil. Bunu burada söylemek kolay. Ben de söylüyorum ama ben de Allah bilir nerelerde bilip bilmeden şu an şikayet ettiğim şeyi yapıyorumdur. Evet, ne demiştik? Evrim en güçlünün hayatta kalması değildir. Popülasyonun içinde yaşadığı doğal ortamda türün hayatta kalma ve üreme şansını etkileyen kimi doğal baskılar var, değil mi? Bu baskılara biz ne diyoruz? Seçilim baskısı. Ve bunlar zaman zaman değişebilir. Haliyle türün içerisinde de bu ortama uyum sağlayabilecek genetik çeşitliliğe sahip gruplar daha fazla üreme ve yaşama şansı elde ederek seçiliyor, yani hayatta kalıyor. Yani tür içerisindeki en güçlü, kuvvetli gruplar değil, ortama en fazla uyum sağlayabilecek genetik çeşitliliğe sahip gruplar hayatta kalıyor. Kısaca ifade etmek gerekirse en güçlü olan değil, en uyumlu olan hayatta kalıyor. Evrim en güçlünün hayatta kalmasıdır gibi hatalı anlayışlar genelde mekanizmayı yeterince anlamadan alanlar arası yapılan kavram transferlerinden de kaynaklanabiliyor. Bilimsel teoriler bize bir açıklama alanı yaratır ve yaratılan bu açıklama alanlarından başka disiplinler zaman zaman yararlanmak isteyebilir ki bu çok doğal, çok normal. Ancak burada bir tehlike söz konusu. Alanlar arasında kullanışlı gözüktüğünden dolayı transfer edilen kavramlar, kavramın transfer edildiği teorideki bağlamının dışına çıkartılabiliyor. Bu problemli anlam transferlerine özellikle kuantum mekaniği ve modern evrimsel sentezin prensip ve ilkelerinden yapılan referanslarda rastlarsınız. Bu bazen transfer edilen kavramın teorinin içerisindeki bağlamını iyi anlayamamaktan kaynaklanıyor. Bazen ise diğer alandaki bir iddianın meşruiyetini artırmak adına kötü niyet veya saflıktan yapılıyor. Hatta bazen kavramın kaynağı onun transfer edildiği hipotezin gölgesi altında kalabiliyor. Gün sonunda hem kavramın kendisinden transfer edildiği teori doğru anlaşılmadığı gibi transfer edilen alan da genelde yanlış sonuçlara varıp fark edilmesi zor kimi tutarsızlıklar meydana getirebiliyor. Örnek vermek gerekirse sosyal Darwinizm ve onun kurucu babası sayılan Spencer. Sosyal Darwinizmi de evrim teorisi sanıyor mesela bazı insanlar. Halbuki yakından uzaktan alakası yok. Geçen podcast'te bahsetmiştik. Tekrar edelim. Spencer ne yapmıştı? Sosyoloji, etik gibi alanları disiplinler arası bir bakış açısıyla evrim teorisini merkeze alıp o teorinin çatısı altında birleştirme ihtiyacı hissetmişti. Ve biyolojik evrimin çalışma prensiplerini toplum ve kültür evrimi bağlamında kullanmaya çalışmıştı. Bu yüzden felsefi açıdan temellendirmesi zor, bilimsel açıdan da doğruluğu şüpheli ve yanlış iddialar ortaya koymuştu. Neden olmuştu bu? Tam da yukarıda anlattığım nedenden. Tabii yanlış anlaşılmalar bununla sınırlı değil. Evrim teorisini kör dövüşündeymiş gibi savunan ve onu kör dövüşündeymiş gibi reddeden insanların argümanlarında evrim ve mükemmellik kelimelerini de çok fazla yan yana görürsünüz. Bu videonun leitmotifi gibi oldu ama söyleyeyim. Evrim canlıların Mükemmele doğru gitmesi de değildir. Evrim teorisinin hiçbir prensibi ya da popülasyonların evrimsel tarihine dair açıklama getiren ilkelerin evrim canlıların mükemmele doğru gitmesidir iddiasını barındırmaz. Mükemmel tartışmalı bir kavramdır. Mükemmel belki de insan zihninin tamlığa dair güçlü arzusunun garip gureba bir soyutlayışıdır. Zaten mükemmel bir soyutlamadır. Tabiatta tam anlamıyla mükemmel diye bir şey yok. Tam, eksiksiz, kusursuz, sorunsuz, zayıflıklardan müstesna, sisteminin içerisinde acziyet ve noksanlık barındırmayan hiçbir oluş, olgu ve şey yok bu evrende. Biz kendi aramızda abi şu beyin ne mükemmel şey deriz tabii ama bu lafın gelişidir. Onun güzelliğine, onun hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan ve aklımızla ihata etmekte güçlük çektiğimiz detay ve işlevselliklere sahip olması ağzımızdan ne mükemmel şey lafını çıkarabilir. Ancak evrim canlıları mükemmele götürmez. Biyolojik popülasyonların evrimleşme kabiliyeti türü mükemmele taşımaz. Sadece ortamdaki seçilim baskısında türü hayatta tutar. Popülasyon içerisindeki bir takım şanslı genetiğe sahip grupların ortamdaki seçilim baskısından sıyrılıp genlerini nesilden nesile aktarmasına imkan tanır. Ancak bu değişimleri nesilden nesile aktarırken o an seçilim baskısına takılmayan ancak bir sonraki muhtemel seçilim baskısında sorun yaratabilecek birçok problemli geni de aktarır mesela. Seçilim baskısında ayakta kalan grup mükemmel değildi ki, sadece hayatta kalmıştır. Ortama adapte olmuştur. Belki popülasyonun bir kısmı türün hayatta kalmasını engelleyecek bir kusurdan kurtulmuştur ama bu kurtuluş diğer özelliklerinde türün tam ve kusursuz hale geldiğini bize söylemez. Meseleyi biraz bilimin soğuk dilinden uzaklaştırarak ifade edeceğim. Örneğin insan fizyolojisi ya da birçok türün fizyolojisi o kadar hassas ve o kadar kusurludur ki. Ama biyoloji öyle bir alan ki bize şunu öğretiyor. Kusurlar dahi ihtişama dahildir. Biyolojik türlerin kimi kusurları o türün ele avuca sığmayan şu tabiatta kazandığı zaferlerinin bir yan mirası da olabilir. Ya da tam nedenlerini saptayamayacağımız kadar karışık evrimsel hikayesinde türün yolculuğu boyunca seçilim baskısına takılmamış yönlerinden de kaynaklanabilir. Veya bazen türün hayatta tutularak seçildiği bazı özellikler onu hayatta tutmaya yeter ama yanında bazı işlevsel genetik maliyetler de getirir. Tabiattaki türlerde görebileceğimiz kusurların onlarca muhtemel nedenini sayabiliriz. Ancak kusurlar tabiat ve evrenin işleyişindeki ihtişama da dahildir. Belki de varlık bize kendi diliyle şöyle sesleniyordur. Ben öyle bir hikayeyim ki kusurlarımı dahi güzelliğimin bir parçası kılar, barındırdığım noksanlıkla dahi ihtişamımı artırır, seni hayrete düşürürüm.
Velhasıl tabiatta mükemmellik yoktur. Ancak bu tabiatın, evrenin ihtişamına tabii ki de gölge düşürmez. Canlılar mükemmele gitmez. En iyi ihtimalle ortama adapte olur. Canlılığın hikayesine dair bilgi ve görümüzü artıran evrim teorisinin böyle bir iddiası yoktur. Burada keseyim. Çünkü büyük ihtimal bir 20 dakika konuştum herhalde. Evrim ne değildir 2 diye yeni bir bölümde anlatayım geride kalanı. Evet, bu bölümde evrim Tanrı'nın varlığını veya yokluğunu kanıtlayan bir teori değildir. Evrim canlılığın mükemmele gitmesi değildir ve evrim en güçlü olanın hayatta kalması değildir deyip hepsine kısa kısa içimden nasıl geliyorsa öyle değindim. Bu konunun ikinci partında evrim daha başka ne değildir demeye devam edeceğim. Bir de geçmiş senelerde yazdığım birkaç yazıyı seslendirip podcast olarak koyacağım. Onları da sesli bir şekilde arşivde bulundurmak istiyorum. İçinizden şefkati eksik etmeyin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki Lartes Pod'da görüşmek üzere.